TikToker kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sala oğlum. Ya espri yapmayın. Aha Mehmet abi geliyor. Hazır ol, hazır ol. Bak. Selamünaleyküm.
Oğlum yüzün nasıl iz olmuş lan öyle?
Abi kızlar acemiydi.
Heh?
Kız biraz acemiydi abi. Bak ne hale geldik. Ne yapıyorsun Mehmet abi?
İyi baba, sen ne yapıyorsun? O eski yerinde misin, yeni yerinde misin şu an?
Ya Allah şükür ya. Yok abi şu an ben hala kendi evimdeyim. Ayın ikisinde taşınıyorum.
İkisinde mi? İyi inşallah. Hani ne zaman geliyorsun İzmir'e?
Vallahi İzmir'e ne zaman geleyim ya?
Vallahi kardeş ne zaman istiyorsan gel, kapımız her zaman açık. Mehmet 01 eyvallah.
Vallahi şöyle bir şey, şu taşınma olayları bitsin abi. Zaten İzmir'e haftaya kesin geleceğim. Haftaya bir muhabbet var.
Tamam buradayız yani. Ne zaman gelirsen kapımız açık biliyorsun.
Ya. Allah abi lütfen ya. Biliyorum ya.
Sen ne yapıyorsun iyi mi?
Ben aynı bak şarkı için uğraşıyoruz. Butik açıldı. Butikle uğraşıyoruz. Evi taşıyoruz. Yayın açmayı unutmuştum bayağıdır, dedim bir geleyim yayın açayım ya.
İyi baba, en güzeli. Ne yapacaksın işte? Takılmaya.
Mehmet abi beni bazı arkadaşlar şu an yayınına davet ediyormuş da sıkıntılı kişiler.
Kim ya?
Boş ver <laughs> kim olduğunu söyleyemiyorum ben burada ama.
Yani sıkıntılı insanlar seni mi yayınına çağırıyor?
Evet abi ne diyorsun bu konu hakkında?
Kardeşim yanlış anlama da ya herkes kendi çapında sıkıntı yani. Herkes
Arkadaşlar.
kendi çapında sıkıntı yani. Biz de sıkıntıyız, sen de sıkıntısın. Herkes sıkıntılı yani.
Aynen baksan abi.
Sıkıntılı olmayan insanlar kendini bir göstersin hele.
<laughs> Bak bizi martılar indirememiş. Bak bak.
Aynen.
Allah çok sıkıntılı ya. Abi bir isteğin arzun emrin var mı?
Seviyorum seni. Kendine çok iyi bak kardeşim.
Sen de seviliyorsun, Allah'a emanetsin.
Öpüyorum.
Görüşürüz dayıcım, Allah'a emanet.
Eyvallah.
Tamam. Oğlum ne mevzular varmış ya. Bak evimi bu arada bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Gizemciğim çok teşekkürler. Sabahtan beri sen bir yargı dağıtıyorsun ama size bir şey söylemek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Kadıköy'ün komşuları çok garip. Çok garip. Ben evi temizliğe gittim. Sabah bir baktım. Camda bir adet şeker yapışmış. Sonra durdum ve dedim ki kuzu pirkatenim. <laughs> Öyle miydi lan? Neydi o belki öyle bir şey vardı. Dur lan o küfürdü ama o küfürdü dur. Baktım sabah bir şeker. Oğlum dedim bu şekerin dedim burada ne işi var? Temizle temizle çıkmıyor. Cifliyorsun çıkmıyor. Hani ne gerek var? Oo fenomenoloji. Fenomenoloji abi hoş geldin ya. Yani önceden insanlar TikTok'a bir içerik üretirdi, anladın mı? Şimdi ne yapıyorlar? Evet arkadaşlar şimdi burada al sana bombe. Ah. Lan çocuğum sen ne yapıyorsun? Kendi çapında eğleniyorsun anlıyorum. Bak şeyi güzel çocukluğunu yaşıyorsun belki de. Ama orası bak yeni daha ben oturmadan kirletiyorsun. Kendine gel ya.
Allah Allah. Beni bir sal ya. Sen onu attın, şekeri attın. Akşam sarı gelmiş. Sen hala ne yapıyorsun? E biz sarıyla uğraşıyoruz senin yüzünden. Ya fenomenoloji abi. Bir gel şuralara ya. Şuraların içinden geç artık, bunlar anlamıyor bizi ya. Karşı komşun nasıl? Bak kardeşim. Komşuluk Kadıköy'de o sitelerde ölü. Tamam mı? Şimdi ben buradan çıkmışım, anladın mı? Burada nasıl? Karşı komşu kısır getiriyor. Öbürü domates getiriyor. Öbürü çaydanlıkla çay getiriyor. Oturuyoruz mahallede, hep birlikte yiyoruz. Ben öyle bir kültürde büyümüşüm, anladın mı? Oraya gittim. Komşuluk sıfır. Sabah uyanıyorum. Duvarımda, camlarımda, yatak odamın penceresinde, salonunda şeker. Bu ne demek ya? Bu ne demek? Söyler misin? TikTok bağımlısı, eyvallah kardeşim. Hani şöyle bir durum var. Eyvallah bazı sorunlarınız olabilir fakat isim veremiyorum. Sarı lanet olsun, hayatımda bir sarı var. İçimizden geçiyor. Anladın mı? Sürekli sizle uğraşmaktan onunla zaman ayıramıyorum. Artık yani bir salın. Hani salabilirsiniz. Mesela şeker atmayabilirsiniz. Nasıl olur? Senin işlemeye geldik kral. Kanka çok severim. Getirin. Zaten ben de şey yaparım ama. Bak ben siz beni linçlemeye başladığınızda ben de şey yaparım. Haberiniz olsun. Ben alırım limonu, iki damla sıkarım buraya. <laughs> Tamam. Ben sizle görüşeceğim ama. Görüşeceğim. Böyle yapsam düzelir mi linç? Yaşamak değil ki bu. Kanka Kadıköy neden Kadıköy? Ben bu olayı da anlattım. Bakın benim çekim yaptığım ya da stüdyomuz sürekli Mecidiyeköy'de, YouTube konusu olsun, başka konular olsun. İşimiz genellikle Mecidiyeköy tarafında. Yani Kadıköy'de oradan toplasan 15 dakika, anladın mı? Biz de salak değiliz yani Beylikdüzü'nden oraya kadar gidelim. Şey diyor ya, <laughs> onlar da para... Bir laf duydum bu arada, şey muhabbete dönmüş galiba. Taşınırken böbreğini sattı mattı falan demişler. O zaman ben 2+1 ev için böbreğimi sattıysam o 3+1 ev için 3-4 tane böbrek, tüm vücudun artık ne sattı bilmiyorum. Yani şimdi beni konuşturmasın. Eyvallah böbrek satmış. Oğlum siz harcarken biz sizi mi izleyeceğiz? Bizde yok mu? Biz de eğleniriz. Bu neden sizin bu kadar zorunuza gidiyor acaba? Emojin ne senin kardeşim? Benim emojim ateş ya bak. Madem ateşle oynamayı göze aldınız, sonradan yandım diye bağırmayacaksınız. Sarı sarı kimin yarı? Lütfen ya. Mehmet Ali. Kanka artık balkona çıkamaz oldum. Sağlık güvenliğim yok. Normal polislerden ben özel koruma isteyeceğim kardeşim. Cumhurbaşkanı gibi gezeceğim. Anladım, alacağım çevreme 10-15-20 tane koruma, kafam rahat etsin. Özellikle güvenlikleri uyaracağım zaten. Diyeceğim arka bakın diyeceğim. Ben burada evet. Ama benim diyeceğim sağlık açısından ya da can havli konusundan pek güvende değilim diyeceğim. Güvenlik. Size diyeceğim özellikle bir şahıs göstereceğim. Bak diyeceğim, bunu diyeceğim almayın. Bak. Sizinle bozuşuruz. <laughs> Neydi? Sarı sarı kimin yarı? Taşındın mı? Kanka şöyle bir durum mevcut. Mevcudi kalbi şöyle bir durum var. Aslında ben gittim, temizlik memizlik her şey hazırlandı arkadaşlar. Bitti sayılır. Fakat ayın ikisinde işte önümüzdeki ayın Nisan'ın 1-2'sinde eşyalarımız gelecek. O tarihte geçmiş olurum oraya. Yani 1'i 2'sine kadar yani ne kadar bir hafta falan var işte. Bir hafta sonra falan gidiyorum. Ama bir ev dizmişim arkadaşlar bakın. Size bir şey söyleyeyim mi? Emin olun bu TikTok'takilerin bak şahitsiniz. Hepiniz şahitsiniz arkadaşlar. O ev vlogunu, o eve taşının bir vlog gelecek zaten. Allah'ın emri bir halı yaptırmışım. Bak bir halı var. Şeytan böyle yapıyor. Muhteşem halılar yaptırdım oğlum. Ama harbiden dekor.